Sayın Hocama güzel sunumlarından ötürü teşekkür ediyorum. Burada icra eden bütün hocalarımıza, kardeşlerimize de ayrıca tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hocamızın buyurduğu gibi hep birlikte Yüce Rabbimize bir daha böyle afet, bela ve musibetlerle imtihan olmamak adına yalvarıp yakaracağımız yegane sığıngahımız, ilticagahımız Yüce Rabbimizin sonsuz rahmet hazinelerine canı gönülden aminler diyerek inşallah ellerimizi açmaya ve duamıza eşlik etmeye sizleri davet ediyorum. Buyurun efendim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena, ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin mustakim. ببركة ختمات القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح إخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل أجمعين يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, yüce divanına durduk. Dualarımızı kabul eyle. Yüce dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, sayemizi meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi salih, dualarımızı makbul eyle Allah'ım. Hatemul Enbiya, Habibi Edibi Hüda, Şefii Ruzi Ceza, Melce-i Fukara, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, Hainlerin tuzaklarını bozan sensin. on beş Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eyleyen sensin. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle Allah'ım. Ayaklarımızı sırat-ı müstakimin üzere sabit, daim eyle Allah'ım. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Hasıl olan ecir ve mesubatı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, aline ve ashabına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, aylardan Muharrem, günlerden Aşura, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ciğerparesi, Çariyar-ı Güzin dediğimiz Hazreti Hüseyin ve onunla birlikte Kerbela'da şehit olan yetmiş canımızı da rahmet ve mağfiret ile anıyoruz. Cümlesini haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın biyolojik mirasına bu hainlikleri yapanları kahreyle. Onun asıl mirası olan Kur'an'a, İslam'a, camiye, kurslara, maneviyata ve değerlere düşmanlık edenleri de her iki cihanda zelil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, on beş Temmuz'dan bugüne dini devlet, mülkü millet, rıza lillah uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşan kahraman gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Cümlesini haberdar eyle Allah'ım. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet ve huzur nasip eyle. Ya Rabbi, bu hatmi şerifleri okuyan, yapılan dualara amin, amin diyen bu aziz kardeşlerimizin, cemaatimizin geçmişlerinin cümlesine hediye ediyoruz. Cümlesini haberdar eyle, hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden, bela ve musibetten, fitne ve fesattan, afat-ı semaviyeden, afat-ı araziyeden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup eyleme. Birliğimizi ve beraberliğimizi daim, kaim ve sabit eyle ya Rabbi.
Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuzu ve kahraman güvenlik güçlerimizi havada, karada ve denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Ya Rabbi, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz ve çaresiz bırakma ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfir lana ve livalideyna ve lil mu'minina yevme yekumul hisab. Ya Rabbi, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi, ana babamızı ve tüm inananları cehennem azabından muhafaza eyle. Amin, amin, amin. Ve salavatullahi ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ali kullin ecma'in. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.